Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi edit nasıl yapılır onu göstereceğim kısa bir şekilde. Buradan CapCut'a giriyoruz. Herhangi bir tane bir video seçiyoruz. Ben buradan şunu seçeceğim. Ondan sonra şöyle bir yerler ayarlıyorsunuz. Ben bu yeri ayarladım. Buradan bitişi silebiliyorsunuz. Şarkı ayarla. Evet arkadaşlar, yapıp geldim. Boş bir tane şey yaptım. Gördüğünüz gibi buradan Melisa yazabilirsiniz. Ama buradan neydi ya, nerede o? Efektler değil, bu değil, animasyon değil. Mesela Melisa. Buradan yapıp seçebiliyorsunuz buradan. Böyle de var. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Böyle de var. Efektler, buradan bunu seçebilirsiniz. Benim en iyi gördüğüm bu. Bu değil, bu. Ve buradan bunu da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela koydum. Animasyona bastım. Buradan böyle yaptım mesela. Buradan böyle de olabilir. Dış. Böyle de olabilir şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi çıkartmalar var buradan. İstediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben bunu seçeceğim. Mesela ben böyle bir büyüklük yapacağım. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.